Kabe, İslam dünyasının nabzının attığı yerdir. Müminlerin kıblesi Kabe-i Muazzama, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de secde et ve yaklaş, Alak suresi 19. ayette buyruğu ile ikamesini emrettiği namaz ibadetinin istikamet hedefidir. Aynı zamanda bütün Müslümanların müştereken teveccüh ettiği nokta, yani İslam dünyasının nabzının attığı yerdir. İlahi nazarların insandaki tecelligahı kalp olduğu gibi kainattaki tecelligahı da Kabe'dir. Yani kainat içinde Kabe bir manada insan vücudundaki kalp mesabesindedir. Bu sebeple hac, Kabe'nin ihtişamını idrak ederek rikkati kalbiye ile ifa edilmesi gereken bir ibadettir. Kabe insanlar için kurulan ilk evdir. Beytullah yani Allah'ın evi olarak tavsif edilen Kabe'nin Adem Aleyhisselam'dan itibaren mukaddes bir mabed olduğu ve gücü yetenler için onu hac etmenin farz hükmünde bulunduğu ayet-i kerimelerde şöyle bildirilir. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ibadet evi elbette Mekke'de alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak kurulan Kabe'dir. Onda apaçık deliller, makam İbrahim vardır. Oraya kim girerse güven içinde olur. Yolculuğuna gücü yetenlerin hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse, bu hakkı tanınmazsa şüphesiz Allah bütün alemlerden müstağnidir. Kimseye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Ali İmran Suresi 96 ve 97. ayetleri. Kabe-i Muazzama'da makam İbrahim yani Halilullah olan İbrahim Aleyhisselam'ın makamı vardır. Cenab-ı Hak kendilerine hac veya umre nasip olan müminleri onun ayak izinin bulunduğu o mübarek mekanda yürümekle ve onun makamının arkasında tavaf namazı kılmakla vazifelendirmiştir. Kabe birkaç defa yeniden inşa edilmiştir. Kabe'nin yapılışı hakkındaki rivayetlere göre Hz. Adem ile Hz. Havva aleyhisselam cennetten çıkarıldıkları vakit yeryüzünde Arafat'ta buluşurlar. Beraberce batıya doğru yürürler. Kabe'nin bulunduğu yere gelirler. Bu esnada Hz. Adem aleyhisselam bu buluşmaya şükür olmak üzere Rabbine ibadet etmek ister ve cennetteyken etrafında tavaf ederek ibadet ettiği nurdan sütunun tekrar kendisine verilmesini diler. İşte o nurdan sütun orada tecelli eder ve Hz. Adem aleyhisselam onun etrafında tavaf ederek Allah'a ibadet eder. Bu nurdan sütun Hz. Şit aleyhisselam zamanında kaybolur, yerine bir taş kalır. Bunun üzerine Hz. Şit aleyhisselam onun yerine taştan onun gibi dört köşe bir bina yapar ve o siyah taşı binanın bir köşesine yerleştirir. İşte bugün Hacer-ül Esved diye bilinen siyah taş odur. Sonra Nuh tufanında bina kumlar altında uzunca bir süre gizli kalır.
Hz. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emriyle Kabe'nin bulunduğu yere girer. Oğlu İsmail annesiyle birlikte orada iskan eder. Sonra İsmail ile beraber Kabe'nin yerini kazar. Hz. Şit Aleyhisselam tarafından yapılan binanın temellerini bulur ve o temellerin üzerine bugün mevcut olan Kabe'yi inşa eder. Ayette Beytullah'ın temellerini yükseltiyor cümlesi bunu ifade eder. Birkaç kez sel baskını gibi doğal felaketlerden zarar gören Kabe bir takım saldırılara da maruz kalmıştır. Sonuç olarak birkaç kez zarar görmüş ve onarılmıştır. Birçok tarihçi Kabe'nin yaklaşık 12 kez yeniden inşa edildiğini iddia etmektedir. En son onarım felaketlere karşı güçlendirmek için 1996 yılında o zamanın son teknolojisi kullanılarak gerçekleştirilmiştir. Hacerül Esved. Tirmizi'nin naklettiği hadislerde Hacerül Esved taşının ilk dünyaya geldiğinde cennetten indirildiğine ve bembeyaz olduğuna, zaman içinde insanların günahları sebebiyle Hacerül Esved taşının karararak siyah görüntüye dönüşmesi anlatılmaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 35 yaşlarındayken bir sel felaketinde Kabe zarar görmüş ve Hacerül Esved taşı yerinden çıkmıştır. Mekkeliler tarafından Kabe tekrar inşa edilmiş ancak Hacerül Esved taşının hangi kabile tarafından yerine yerleştirileceği sorun olmuştur. Mekkelilerin ileri gelenlerinden birinin Kabe'ye ilk girecek kişiyi hakem tayin edelim fikri kabul görmüş. Kapıdan ilk giren Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hakem seçilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem halk içindeki adı Muhammedül Emin olmasından da sebep kimse itiraz etmemiştir. Peygamberimiz bu sıkıntının çözümü için bir örtü getirilmesini ister. Bu örtünün üzerine Hacerül Esved taşı yerleştirilir. Örtüyü her kabilenin reisi bir ucundan tutar ve bir seviyeye kadar hep birlikte kaldırırlar. Sonra kendi elleriyle taşı alıp yerine yerleştirir. Tarihte bu olaya hakem olayı da denir. Kisvenin rengi değişmiştir. Kisve Kabe'yi saran siyah bir örtüdür. Fakat sanıldığının aksine her zaman günümüzde olduğu gibi siyah renkte değildi. Kabe'yi siyah örtüyle örtmek geleneği Cürhüm kabilesinin idaresi sırasında başlamıştır. Daha sonra Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kabe'yi beyaz bir Yemen kumaşıyla kaplamıştır. Kırmızı, yeşil ve beyaz farklı halifeler tarafından kullanılan renklerden bazıları olmakla birlikte son olarak Abbasiler kisvenin renginin bu kadar sık değiştirilmesine son vermiş ve siyah rengi üzerinde karar kılmışlardır. Bu o zamandan beri kullanılan tek renktir. Kabe İslamiyet'ten önce Arap zenginleri, kralları ve halkları tarafından örtülürken İslamiyet'in gelmesiyle birlikte bu görevi halifeler üstlendi. Halifeler örtünün tasarımında, işlemenin ustalığında ve kullanılan malzemenin kalitesinde adeta bir yarış içine girdi.
Abbasi döneminden bugüne kadar kutsal yapının dış örtüsünün rengi hep siyah oldu. Halife Mehdi örtünün bir yıl içinde paramparça olması sebebiyle üzerine tek bir kat elbise dışında bir şey koymamasını emretti. O dönemden itibaren Kabe her kurban bayramı sabahı altın ve gümüş işlemeli siyah ipekten yapılma yeni lüks örtüsüyle hacıları karşılar oldu. Atölye yönetimi temsilcisi Kemalettin bin Feyruz Sevadi, yüz ölçümü 678 metreküp olan Kabe örtüsü için 700 kilogram ipek, 120 kilogram altının yanı sıra 25 kilogram gümüş ve 120 kilodan fazla boya ve katkı malzemesi harcandığını ifade etmiştir. Kabe başlangıçta Hz. İbrahim Aleyhisselam tarafından atılan temele göre D şeklindeydi. İslam öncesinde Kureyş finansal yetersizlikler yüzünden tüm yapıyı yeniden inşa edemediği için Kabe küp şeklini almıştır. Dışarıda kalan alan şimdi hatim olarak adlandırılır ve küçük bir duvar ile örtülür. Kabe'nin içinde ne var peki? Kabe iç taraftan aralarında fenerler asılı olan 3 sütunla desteklenmektedir. Sütunların arasında parfümler için küçük bir masa bulunmaktadır. Bununla beraber duvarlarda bu yapıda onarım ve yenileme yapmış hükümdarlar anısına levhalar asılıdır. Kur'an ayetleri ile işlemeli yeşil bir bez ise duvarlarının üst kısmını kaplamaktadır. Ayrıca sağ taraftaki duvarda çatıya erişimi sağlayan bir merdivene açılan Bab at-Tauba adında altın bir kapı vardır. Yılda iki kez Kabe'yi temizleme töreni düzenlenmektedir. Şaban ve Zilkade aylarında Al-Sehibe ailesi tarafından bir temizlik töreni düzenlenir. Zemzem suyu, Taif gül suyu ve pahalı ud yağından oluşan özel bir temizlik karışımı hazırlanır ve bu tören için Mekke'nin yöneticisi birkaç devlet adamı davet eder. Altın Oran Kabe Mucizesi. Kutsal Mekke şehrinin gizli kalmış sırları bilimsel kanıtlarla ortaya konulmuştur. Mekke bilindiği gibi Müslümanların secde yönüdür. İslam'ın kutsal merkezidir. Ve maddi imkanı el veren tüm Müslümanlara Kabe, Müzdelife ve Arafat Dağı'nı kapsayan ziyaret farz kılınmıştır. Matematikteki üstün tasarım sayısına altın oran denilmektedir. DNA sarmallarındaki en boy orantısında, kalp atışlarında, yaprak diziliminde ve pek çok sayısız yerde yüce yaratıcı aynı sayıyı kullanmıştır. Pek çok mimaride kullanıldığı gibi Mısır piramitlerinin yapımında dahi altın oran yani 1.618 kullanılmıştır. Mekke şehrinin güneyi ile kuzeyine olan uzaklığının oranı 1.618'dir. Enlem boylam haritasına göre de dünyanın altın oran noktası Mekke'dir. Ali İmran suresinin 96. ayetinde Mekke kelimesinin geçtiği ve orada tüm insanlığa iman verecek açık delillerin olduğundan bahsedilmektedir. Bu ayet-i kerimenin tüm harf sayısı 47'dir. Harf sayılarının altın oranı alındığında Mekke kelimesinin işaret edildiği görünmektedir.
Mekke kelimesine kadar ayet başından itibaren 29 harf bulunmaktadır. Altın oran Mekke ve Kabe ile ilgili mucizevi sırlar her geçen daha çok artmaktadır. Altın oran pergeli ile yapılmış olan bir ölçümde Mekke şehri Arabistan'ın altın oran bölgesinde, Kabe'nin de Mekke'nin altın oran bölgesinde olduğu açıkça görünmektedir. Olasılık hesaplarına göre bütün bu hesapların yalnızca bir tesadüften oluşması imkansızdır. Kabe'nin temelinde Hz. Adem'in bıraktığı yeşil taşlar var. Kabe'nin yenilenmesi için temeline kadar inildiğinde Hz. Adem'in bıraktığı yeşil taşların görülüyor olması çok ilginçtir. Ebrehe'nin başına gelenler bilindiği için çekiniliyor doğal olarak. Ancak yıkmak için değil yapmak için müdahalede bulunulduğunda bile zelzele, deprem meydana geliyor.